Öldü sandım ya.
Tüh! Lan bak hiç vurmadım lan. Bir bıçak vurdum ben ona lan.
Hay abi. Adamlar beni
Bas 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 bas.
iki B iki önü ya. Ama yanımda şu an geldi.
Ya of.
Uzuna geldi.
B ikide B ikide bir tane B ikide. Sağda hemen.
Bir tanesi benim yanımda.
Asi damat. Sola geçti. Sol tarafa geçti.
Oradan yukarı çıktı köprüden.
Yok ya.
B ikide abi. Nasıl korktum.
B iki önü. Gördüm, kaçırdım onu. Fastır be. Tuncay kendini gösterme. Celal abi sağdan, sağa yanaş Celal abi sağa yanaş, sağa yanaş iyice. B iki önünü temizleyin biriniz.
Spaca yapıyor ya. Böyle bir şey yok. Zera sana geliyor.
Helal.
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 Hepsi burada, hepsi burada.
Celal abi direkt kaldın ama.
Lan bir tane adam alamadım ya. Rampa açacağım şimdi. Yanımda bir tanesi.